Yıl bin altı yüz altmış dört, Osmanlı topraklarında bir köy sessiz bir geceye uyanıyor. Ama o gece gökyüzü yırtılıyor, güneş gibi bir ışık her yeri kaplıyor ve ardından büyük bir patlama. Toprak titriyor, ağaçlar alev alıyor, gökyüzü kararıyor. Olayı görenler gökyüzünden bir ateş indi diyor. Kimi melek sanıyor, kimi kıyamet ama tuhaf olan şu, patlamanın olduğu yerde bir daha hiçbir şey yetişmiyor. Yıllar sonra bile o toprak hala siyah ve kimse oraya yaklaşmıyor. Peki neydi bu patlama? Bir göktaşı mıydı, bir lanet mi? Yoksa çok daha büyük bir sır mı? Bazı araştırmacılara göre bu olay doğal bir nükleer patlamaydı. Evet, yanlış duymadın. Nükleer, uranyum yatakları olan bir bölgede yoğun ısı ve basınçla oluşan bir zincirleme reaksiyon. Ve belki de bu bilgi Osmanlı tarafından fark edildi. Ama korkudan saklandı. Bugün o olay unutuldu. Ama bazı eski haritalarda o bölge hala işaretli. Sadece bir nokta değil, bir uyarı gibi. Osmanlı'nın gizli nükleer gücü gerçekten yaşandı mı? Yoksa bu da tarihin karanlık sırlarından biri mi?